İntikal edildi. Daireler dikkat! 66 yıl önce bulunduğumuz mevkide Dumlupınar Denizaltısı'nda kaybettiğimiz 81 şehidimizi anmak üzere burada bulunmaktayız. Onların devrettiği bayrağı biz taşımaya devam edeceğiz. Ruhları şad olsun.
12 Mart'ta düzenlediğimiz basın toplantımızdan bugüne kadar geçen yaklaşık 3 haftalık süre zarfında meydana gelen gelişmeler ve faaliyetlerimiz hakkında yansıda görülen konu başlıkları üzerinden bilgi sunumunda bulunacağım. Değerli basın mensupları, silahlı kuvvetlerimiz, asil milletimizin sevgi ve güveninden aldığı güçle, kutsal vatan topraklarının güvenlik ve bütünlüğü, milletimizin egemenlik ve bağımsızlığı için 82 milyon vatandaşımızın huzur ve güvenliğini hedef alan başta FETÖ-PDY, PKK, KCK, YPG ve DAEŞ terör örgütleri olmak üzere her türlü tehdit ve tehlikeye karşı yurt içi ve sınır ötesinde gece gündüz, yaz kış, dağ bayır demeden büyük bir azim ve kararlılıkla mücadelesine devam etmektedir. Hava sahamızda ve 462 bin kilometre kare olan mavi vatanımızda da uluslararası hukuk ve anlaşmalardan kaynaklanan hak ve menfaatlerimizi büyük bir azim ve kararlılıkla korumaya devam etmekteyiz. Bu çerçevede son basın bilgilendirme toplantısını yaptığımız 12 Mart'tan bu yana terör örgütüne karşı yurt içinde ve İran kuzeyinde kararlılıkla ve taarruz anlayışıyla yürüttüğümüz operasyonlarda ikisi gri listede olmak üzere toplam 59 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Operasyonlarda yansıda görülen miktarlarda silah, mühimmat ve patlayıcı madde ele geçirilmiş, 36 adet el yapımı patlayıcı tespit edilerek imha edilmiştir. Teröristler tarafından kullanılan 103 adet silah mevzi, sığınak, barınak, mağara ve depo bulunarak kullanılmaz hale getirilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri başta İstihbarat Teşkilatımız olmak üzere devletin diğer kurumlarıyla yürütülen koordineli çalışmalar neticesinde Irak kuzeyine icra edilen hava harekatlarında etkin sonuçlar almaya devam edilmektedir. Son operasyonda göstermiştir ki teröristlerin kaçacak, saklanacak yeri kalmamıştır. Mücadelemiz etkinlikle ve kararlılıkla sürdürülmeye devam edilecektir.
Elde edilen bilgilere göre teröristlerin özellikle Irak kuzeyine icra edilen hava harekatları ve yurt içinde sürdürülen operasyonlar sonucunda ağır kayıplar verdikleri, örgüte katılım oranında oldukça azaldığı, kaçışların ve teslimlerin önemli ölçüde arttığı, lojistik destek yönünden büyük ölçüde zorlandıkları, örgüt tabanında ciddi huzursuzlukların baş gösterdiği, elebaşlarının buna engel olma kapasitesini yitirdiği tespit edilmiştir. Azim ve kararlılıkla icra edilen bu operasyonlar, terör örgütü üzerinde oluşturulan baskı neticesinde örgütün hareket ve eylem kabiliyeti önemli ölçüde kısıtlanmıştır. Ayrıca bölge halkı da bu mücadelemize önemli ölçüde destek vermektedir. 7 gün 24 saat esasına göre sağlanan hudut güvenliği tedbirleri çerçevesinde terör örgütünün finans kaynaklarından kaçakçılık ve uyuşturucu ile mücadele yönelik operasyonlar neticesinde ele geçirilen malzemeler yansıda belirtilmiştir. Sınır kontrolleri kapsamında etkin tedbirler alınmaya devam edilmektedir. Diğer bir önemli tehdit olan FETÖ ile mücadele belirlenen müşterek kıstaslar çerçevesinde kararlılıkla devam etmektedir. Bu kapsamda yürütülen soruşturmalar neticesinde 15 Temmuz 2016'dan bugüne kadar 16.294 personel hakkında ihraç işlemi yapılmış, 6.083 personel hakkında ise adli ve idari süreç devam etmektedir. OHAL'in kalkmasından bugüne kadar bakan onayı ile 1177 personel hakkında ihraç işlemi uygulanmıştır. FETÖ ile mücadelede bünyemizdeki hainler temizlendikçe Türk Silahlı Kuvvetleri'nin güç ve etkinliği önemli oranda artmıştır, artmaya devam etmektedir. Değerli basın mensupları, 24 Ağustos 2016'da başlatılan ve 3000'in üzerinde radikal DAEŞ terör örgütü mensubunu etkisiz hale getirdiğimiz Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinde bir taraftan güvenlik tedbirlerinin uygulanması, diğer taraftan da günlük hayatın normalleşmesi çalışmalarına devam edilmektedir. İlgili bakanlık, kurum kuruluşlarla koordineli olarak yürütülen bu çalışmalar neticesinde yaklaşık 320 bin Suriye vatandaşının gönüllü olarak evlerine dönmesi sağlanmıştır. Bu bölgede bulunan teröristlerde de önemli ölçüde kaçış ve teslim olmalarda artış gözlenmektedir. Değerli basın mensupları, uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarımız çerçevesinde icra edilen ve bugüne kadar 4609 teröristin etkisiz hale getirildiği Zeytin Dalı Harekatı bölgesi Afrin'de diğer kurum ve kuruluşlarla koordineli olarak hayatın normale dönmesi çalışmalarına devam edilmektedir.
Ayrıca bölge halkının emniyeti kapsamında devam eden faaliyetler çerçevesinde Türk Silahlı Kuvvetleri Birlikleri tarafından bir yandan özellikle kırsal alanlarda ve dağlık kesimlerde operasyonel faaliyetlere devam edilirken, diğer yandan mayın ve EYP temizleme çalışmaları sürdürülmektedir. Bugüne kadar 299 adet mayın ve 1705 adet el yapımı patlayıcı tespit edilerek imha edildi. Türk Silahlı Kuvvetleri emniyet ve istikrarın tesisine yönelik faaliyetlerinin yanında diğer kurumlarla koordineli olarak yürüttüğü insani yardımlar kapsamında halkın özlediği ve beklediği şefkat eli olmaya devam etmektedir. Huzur ve istikrarın büyük oranda tesis edildiği ve halkın terör örgütünün zulmünden ve baskısından kurtulduğu Zeytin Dalı Harekatı bölgesinde huzuru bozmak amaçlı saldırılar cereyan etmektedir. Gerek Fırat Kalkanı Harekatı alanında, gerekse Zeytin Dalı Harekatı alanında terörist eylemlere karşı gerekli her türlü tedbir alınmaktadır, alınmaya kararlılıkla devam edilecektir. Özellikle Tel Rıfat bölgesinden Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı Harekat alanlarına yönelik terör örgütü tarafından yapılan saldırılara bölgedeki unsurlarımız tarafından meşru müdafaa kapsamında gerekli cevap verilmektedir. Tel Rifat'tan unsurlarımıza olan saldırıları önlemek ve bölgede istikrarı temin etmek maksadıyla önceden varılan mutabakat çerçevesinde şu ana kadar Türk Silahlı Kuvvetleri ve Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri unsurları tarafından 3 bağımsız koordineli devriye faaliyeti icra edilmiştir. Öte yandan Astana Mutabakatı kapsamında çatışmaların sona erdirilmesi maksadıyla İdlib gerginliği azaltma bölgesinde görev yapan Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarınca 13 Ekim 2017'den itibaren tesis edilen 12 gözlem noktasında faaliyetlere etkin şekilde devam edilmektedir. Bilindiği üzere İdlib gerginliği azaltma bölgesinde istikrarın temini için 17 Eylül 2018'de icra edilen Soçi zirvesinde imzalanan mutabakat çerçevesinde İdlib gerginliği azaltma bölgesinden güvenlik ve asayişin temininde somut gelişmeler sağlanmış, yeni krizler yaşanmasının önüne geçilmiş, bölgede barış ve istikrarın tesisi mümkün hale getirilmiştir. Bu kapsamda Soçi mutabakatının uygulamasına yönelik çalışmalarımız provokasyonlara rağmen Rusya Federasyonu ile koordineli olarak başarıyla devam etmektedir. Sürdürülen gayretler neticesinde bölgeden olabilecek yeni göçlerin engellenmesi de temin edilmiştir.
Söz konusu mutabakat çerçevesinde 1. Milli Devriye faaliyeti 8 Mart'ta gerçekleştirilmiş. Bugüne kadar toplam 12 Milli Devriye faaliyeti icra edilmiştir. Devriye faaliyetleriyle İdlib'de ateşkesin muhafazası ile bölgede barış ve istikrarın tesisinin devamlılığına olumlu katkı sağlandığı değerlendirilmektedir. Bu süreçte silahtan arındırılmış bölgedeki faaliyetlerin sürdürülebilirliği açısından rejimden kaynaklı ateşkes ihlallerinin engellenmesi önem arz etmektedir. Bu kapsamda Rusya Federasyonu ile yapılan görüşmeler sonucu son zamanlarda rejimin ihlallerinde azalma olduğu gözlenmektedir. Değerli basın mensupları, Münbiç'teki faaliyetlerimiz, ABD ile yapılan çeşitli seviyelerdeki temaslar neticesinde belirlenen Münbiç yol haritası ve güvenlik prensipleri doğrultusunda yürütülmektedir. Bu kapsamda önceden tamamlanan 68 bağımsız koordineli devreye ilave olarak 1 Kasım 2018'den itibaren bugüne kadar ABD Silahlı Kuvvetleri ile 16 müşterek birleşik devriye icra edilmiştir. Buradaki amacımız ve haklı beklentimiz PKK-YPG'nin tamamen Münbiç'i boşaltması, ağır silahlarının toplanması, şiddete yönelik eylemler yürüten gruplardan arındırılarak bölgenin güvenliğinin ve istikrarının sağlanması, yönetimin Münbiçlilere devredilmesi ve Suriyelilerin evlerine geri dönmesidir. Münbiç rejim kontrolünde olduğu sürece Türkiye'de misafir olan Münbiçlilerin güvenlik endişeleri nedeniyle geri dönüşlerinin mümkün olmayacağı, bu bölgenin Türkiye'nin kontrolünde olmasının Münbiçlilerin geri dönüşlerine de imkan sağlayacağı öngörülmektedir. Değerli basın mensupları, halen gündemde olan Fırat'ın doğusuna yönelik hazırlıklar kapsamında özellikle ABD ve Rusya Federasyonu ile ikili toplantılar, üst düzey görüşmeler ve koordineler devam etmektedir. İcra edilen toplantılar ve görüşmelerde Fırat'ın doğusundaki 440 kilometrelik sınır hattında oluşturulacak güvenli bölgede PKK-YPG'nin bulunmaması, ABD bölgeden çekildikten sonra bir güç boşluğunun oluşmaması maksadıyla bölgenin emniyetinin Türkiye tarafından sağlanması gerektiği, sınırlarımızın güneyinde bir terör koridoru oluşturulmasına asla izin verilmeyeceği, Suriye'nin siyasi birliği ve toprak bütünlüğü konusundaki duyarlılığımız, Türkiye'nin Suriye'deki asıl amacının Türkiye-Suriye sınırının ve Türk halkının güvenliğini tesis etmek ve bölgedeki YPG-PKK varlığından kurtulup Türkiye'deki mültecilerin evlerine geri dönmesini sağlamak olduğu, Türkiye'nin mücadelesinin DAEŞ'lı, PKK-YPG'li teröristlerle olduğu, Kürt ve Arap kardeşlerimizle diğer etnik ve dini gruplarla hiçbir sorunumuzun olmadığı ifade edilmektedir.
Bütün bu diplomatik ve askeri çabaların yanında en üst düzeyde alınan kararlara uygun olarak yeri ve zamanı geldiğinde gerekli adımlar atılmak üzere Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından gerekli planlama ve hazırlık faaliyetleri tamamlanmış durumdadır. Bu kapsamda Sayın Bakan ve Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi tarafından 30 Mart 2019'da Şanlıurfa'da İleri Harekat Merkezi açılmıştır. Ayrıca şunu da bir kez daha vurgulamakta yarar görüyoruz ki yurt içi ve yurt dışında sürdürdüğümüz tüm harekatlarda bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sivil masum insanlar, tarihi eserler, dini kültürel yapılar ve çevre Türk Silahlı Kuvvetleri için operasyonların gecikmesi pahasına dokunulmaz olmuştur, olmaya da devam edecektir. Değerli basın mensupları, yurt içi ve yurt dışına yönelik bu faaliyetlerimiz devam ederken, Mavi Vatan olarak adlandırdığımız denizlerimiz ve hava sahamızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasına yönelik çalışmalarımıza da büyük bir titizlikle devam ediyoruz. Deniz Kuvvetlerimiz, Akdeniz Kalkanı Harekatı ile Doğu Akdeniz'de deniz güvenliğinin sağlanması ve uluslararası hukuktan doğan hak ve menfaatlerimizin korunmasına kararlılıkla devam ederken, milli maksatlarla faaliyet gösteren araştırma gemilerimiz ve sondaj platformlarımızda her türlü koruma, destek faaliyetleri ve refakat görevleri sürdürülmektedir. Bu çerçevede Türk Silahlı Kuvvetleri Ege'de, Doğu Akdeniz'de ülkemizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak ve menfaatlerini korumaya, Kıbrıs Adası'nda uluslararası garanti ve ittifak anlaşmaları doğrultusunda barış ve güvenliğin teminatı olmaya devam etmektedir. Ege, Doğu Akdeniz ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili gelişmeleri çok yakından takip edilmektedir. Amacımız, gayretimiz, temel yaklaşım şeklimiz Ege'de, Doğu Akdeniz'de ve Kıbrıs'ta mevcut sorunların iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde barışçıl yöntemlerle çözülmesidir. Bununla birlikte Doğu Akdeniz ve Ege Denizi'nde Türkiye'nin dahil olmadığı hiçbir kararın, anlaşmanın kabul ve geçerli olmayacağı, bölgemizde hiçbir şekilde oldu bittiye göz yumulmayacağı da bilinmelidir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adanın etrafındaki doğal zenginliklerinde paydaşı ve hak sahibi olduğunu herkesin çok iyi anlaması ve buna göre davranması gerekmektedir. Karadeniz'in güvenliğinin teminatı olan ve Türkiye için temel belge olan, tüm ülkeler bakımından da hassas bir denge tesis eden Montreux Sözleşmesi ile Karadeniz'de güvenliğin sağlanması ve muhafazasında asli görev ve sorumluluk sahildar devletlere verilmiştir. Türkiye'nin Karadeniz politikası da bu bölgesel sahiplik anlayışını temel almaktadır. Ayrıca Türkiye, NATO unsurlarınca bölge limanlarına yapılan ziyaretlere iştirak etmenin yanı sıra işbirliği ve birlikte çalışabilirliğin arttırılmasına katkı sağlamak amacıyla Karadeniz'e kıyıdaş ülkelerin milli tatbikatlarına da katılmaktadır.
Türk Silahlı Kuvvetleri yurt içinde, sınır ötesinde ve Mavi Vatan'da ülkemizin savunma ve güvenliği için şimdiye kadar ifade edilen tedbirleri alırken, diğer yandan NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği nezdinde icra edilen harekat faaliyetleriyle uluslararası, çok uluslu ve ikili ilişkiler çerçevesinde toplam 12 ülkedeki 14 faaliyete yaklaşık 2000 personelle küresel ve bölgesel barışa katkı sağlamaktadır. Ülkemiz Afganistan'a ikili düzeydeki faaliyetlerinin yanı sıra Birleşmiş Milletler ile NATO'nun ülkedeki gayretlerini desteklemek suretiyle kapsamlı katkılarda bulunmaktadır. Ülkemiz NATO'nun kararlı destek misyonu çerçevesinde Kabil'den sorumlu çerçeve ülke görevini de yürütmektedir. Ayrıca ülkemiz Afganistan'ın geleceğinde önemli rol oynayacak güvenlik yapılarının oluşturulması maksadıyla Afganistan Ulusal Güvenlik Kuvvetleri'ni desteklemekte, askeri eğitim kurumlarına ve eğitim, yardım ve danışmanlık sağlamaktadır. Ülkemizce Afganistan'a sağlanan destek, Cumhuriyet tarihimizin en kapsamlı yardım programlarından biri olmaya devam etmektedir. Türkiye tarafından Kabil Hamit Karzai Uluslararası Havaalanı işletmesini güvenlik sorumluluğunda dahil olmak üzere 1 Ocak 2015 tarihi itibariyle 2 yıl için üstlenilmiş ve bu sürenin birer yıllığına uzatılması yoluna giderek söz konusu sorumluluğumuz 2019 yılı sonuna kadar sürdürülmesine karar verilmiştir. Hamit Karzai Uluslararası Havaalanı, Afganistan'daki tüm NATO operasyonları için ana hava sevkiyat noktası olup, kararlı destek misyonunun sürdürülebilirliği bakımından kritik öneme haizdir. Temmuz 2018 NATO Brüksel Zirvesi'nde alınan kararlar ile Irak'ın savunma kapasitesinin inşası maksadıyla oluşturulan NATO-Irak misyonuna karargah personeli, Kuvvet Koruma Birliği ve ihtiyaç bildirildiğinde mobil eğitim timi katkılarının sağlanması onaylanmış. Bağdat'ta bulunan NATO-Irak misyonu karargahına Aralık 2018 ayı itibariyle Irak'taki görevine başlamıştır. Türkiye, Balkanların güvenliğine verdiği önem kapsamında Kosova'yı ve bölgede güvenlik ve istikrarı sağlamak amacıyla icra edilen NATO'nun Kosova Gücü misyonunu başından beri desteklemektedir. Bölgeye verilen önemin göstergesi olarak Sayın Bakan 1 Nisan'dan itibaren Kuzey Makedonya ve Kosova'da resmi temaslarına devam etmektedir. Ülkemiz Avrupa Birliği'nin Bosna Hersek'te icra ettiği Althea Harekatı'na da bir motorlu piyade bölüğü ve diğer destek unsurlarıyla katkı sağlamaktadır.
Askeri eğitim ve işbirliği anlaşmaları kapsamında Katar Silahlı Kuvvetleri'nin savunma imkan ve kabiliyetlerinin geliştirilmesini desteklemek, icra edilecek müşterek eğitim tatbikatlar ile bölgesel ve küresel barışa katkı sağlamak amacıyla 2015'ten itibaren Katar'da görevli olan Türk Kara Unsur Komutanlığı, 2017 Aralık'ta Katar Türk Birleşik Müşterek Görev Kuvvet Komutanlığı adını almıştır. Katar Türk Birleşik Müşterek Görev Kuvvet Komutanlığı personeli halen Doha Limanı'nda geçici olarak tahsis edilen binalarda konuşlu bulunmaktadır.